Arkadaşlar merhaba. Bugün çiftliğimize geldik. Bir tane civcivimiz hastaymış, onu göstereceğiz size. Burada da gurk yani e, kuluçkadaki hayvanlarımızı koyuyoruz. Kuluçkaya yatmış hayvanlarımızı. Ben şimdi size civcivi getireyim içeriden. Onun hakkında biraz konuşalım. Ama bir ışık alabilir miyim ben burada civcivi görmek için? Benim telefonun şarjı. Arkadaşlar içeri girerken birkaç bir şeyler e, müdahale etmemiz gerekti. O yüzden biraz bekledik. Hava karardı. Civcivimizi aldık. Civcivimiz Ligorin civcivi. Şu yanağını gösterelim, ağzının kenarını, gagasını. Gösterdim mi?
Hı hı.
Şimdi bu orada, dur gitme oğlum git. Orada arkadaşlar bir yara çıkmış. Bu yaranın adı, bu hastalığın adı daha doğrusu çiçek hastalığı. Bu çiçek hastalığında e, tavuklarda nadir gözükse de genelde güvercinlerde gözüküyor. Bu çiçek hastalığı pox virüs dediğimiz bir virüste neden oluyor. E, güvercinlerde, tavuklarda, hindilerde ve kanaryalarda e, etken gözüküyor. Kanaryalar hariç diğerlerinin arasında da bu etken birbirine bulaşabiliyor. Şimdi bu ilk başta hayvanın vücudunda bir kesik, bir yara, bir zedelenme, yani bir doku açıklığından bu virüs içeri giriyor. Ondan sonra yavaş yavaş oluşup küçük noktalar halinde, ondan sonra büyüyerek en son bu hale geliyor. Vallahi biz yeni fark ettik bunu. Bu şekli aldıktan sonra da bu arkadaşa artık müdahale edilmesi gerekiyor. İlk müdahaleyi ne yapıyoruz? Direkt hayvanımızı buradan alıyoruz. Başka bir karantina bölgesine koyuyoruz. Oraya koyduk. Orada ne yapıyoruz? Ee, diğer arkadaşlara anlatayım lütfen, sonra buna geçelim. Diğer o kuluçkada olan tavukları ve altındaki civcivlerini o bölgeden alıp o bölgeyi temizliyoruz. Çünkü viral bir rahatsızlık ve bu rahatsızlık diğerlerine de bulaşacaktır. Onun önüne geçmek için bölgenin bir dezenfeksiyonunu yapıyoruz. Yani ticari isim çok vermek istemiyorum. Herhangi bir dezenfektan alıp bu bölgeyi yıkayabilirsiniz. Ama şu şekilde e, bu virüs soğuk, sıcak, e, kullandığınız deterjan veya dezenfektanlar bunlara biraz dayanıklı. O yüzden ne yapıyoruz? Orayı yıkıyoruz, belirli bir müddet kullanmıyoruz. E, gurk hayvanlarımızı, altında civciv olan tavuklarımızı alıp başka bir bölgeye koyuyoruz. Ki o bölgede birazcık e, o hastalığın elimine edilmesini bekliyoruz. Daha sonrasında dur dur dur. Aldık, başka bir yere koyduk.
Ee, bir de bu hastalığın bulaşmasına neden olan e, vektörlerden bir tanesi, yani bulaştıranlar sivrisinekler. Bu sivrisineklerle de veya kara sineklerle de mücadele yapmanız gerekiyor. Bunun için de kullandığınız kümes veya bu kuluçka gibi, kuluçkahane diyelim buraya. Kuluçkahanelere e, sinek açısından biraz yardımcı ilaçlar kullanmamız gerekiyor. Onlarla beraber bu bulaşıyı da önleyebiliyoruz. Bu civcivi aldık. Başka bir yere koyduk. E, koyduktan sonra bu bölgeye bu kabuğu biraz aralayıp bu kabuğu kaldırdığınız zaman e, virüsler, virüsler yayılacaktır. Bunu aldık. Başka bir bölgeye koyduk. Bu kabuğu kaldırıp içine dezenfektanları sürüyoruz. E, gliserin iyode diye bir temizleyici diyelim var. Onu alıp onu sürüyoruz. Ve bu bakımı sürekli yapıyoruz. Yaptıktan sonra da e, en son bu mavi spreyler var. Gene hayvancılara kullandığı bilir. Onu sürüyoruz. Çünkü ticari isim vermek istemiyorum. O yüzden bu şekilde konuşuyorum. Bu şekilde bu hayvanın bakımını yapıyoruz. Bu hayvana, bu hayvanların bu hastalığa yakalanmaması için ne yapabiliriz? Ona gelelim. Onun için de e, hayvanlarımızı aşılamamız gerekiyor. Aşılamada bir bacak teninden, yani şu dokudan, şuradan ya da kanat altından enjeksiyon şeklinde yapılabiliyor. Ee, bazı yetiştiriciler kanat altı, ense, enseden, ense derisi biraz daha geniş veya buradan, göğüsten, nereden tercih ederlerse oradan yapıyorlar. Genelde kanat altı kullanılıyor ama bazı yetiştiriciler enseden de yapıyor. Bunu yaptık. Bu aşıyı yaptıktan sonra yaklaşık bir, bir hafta içerisinde bu arkadaşlar e, bu virüse karşı bağışıklık sağlıyorlar. Bağışıklıkları sağladıkları zaman yaklaşık bir sene boyunca bağışık kalıyorlar. Güvercinler e, üç dört ay, yani dört aylık bir bağışıklık sağlıyor. Sonra bu aşıyı tekrar yenilemeniz gerekiyor. Şimdi biz bu arkadaşımızı buradan alacağız. Farklı bir yere koyacağız. Bu bulaşıyı önlemeye çalışacağız. Umarım arkadaşımızı da yaşatırız. Kendisini de sağlıklı bir şekilde annesinin yanına daha sonrasında bırakırız. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.